Abimiz, abimiz Sayın Müdürüm. Kızı Sayın Müdürüm. Oğlu, eşi.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah bir kere razı olsun.
Allah sabır versin. Evet. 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 Başınız sağ olsun. Sağ ol. Allah rahmet eylesin. Evet, evet. Evet. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah.
yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Denizli ilinde göreve başlayan meslektaşımız Bingöl ve Düzce İl Emniyet Müdürlüğü kadrosunda çalıştıktan sonra bir Eylül iki bin on dört tarihinden itibaren Emniyet Müdürlüğümüz kadrosunda görev yapmıştır. Merhum polis memuru evli olup iki çocuk babasıdır. Ruhu şad olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna. Güçlerimize sen güç ve kuvvet ver ya Rabbi. Geçmişlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten. Bizlere rahmetinle merhametinle muamele eyle. Hayattan ve ölümden ibret al.